Merhaba arkadaşlar. Jade Armor 2. sezon teorisi bir hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Jade Armor 2. sezona dair fragman yayınlandı. Gördüğünüz gibi yeni bir karakterimiz var gördüğünüz gibi. Bu güzel bir karakter. Ve diğerine geçelim. Kızıl Lord'un yine halini görüyoruz. Yani bir tarafı mavi, bir tarafı kırmızı olmuş yani. Ama eski benliği hala duruyor. Diğerine geçelim. Ve burada yeni bir karakter görüyoruz. Zırhlı bir karakter. Galiba bir savaşçı ya da bir anti kahraman olabilir büyük ihtimalle. Diğerine geçelim. Burada Kızıl Lord'un torunlarından birini görüyoruz yani. Karakterin adını bir unuttum. Diğerine geçelim. Bir kartpostal var gördüğünüz gibi. Galiba önemli birinden mesaj almış gibi. Diğerine geçelim. Ve zırhın parçalanışını görüyoruz. Büyük ihtimalle kahraman ya gizemli kişi kendi kimliğini açıklamış olmalı. Jade Armor ve dostlarına. Diğerine geçelim. Ve yine iki karakter daha görüyoruz yani ekstradan. Yani bunlar da diğer Kızıl Lord'un soyundan görüyoruz. Bir parça görüyoruz. Mavi bir parça. Bu büyük ihtimalle Naju'nun annesinin parçalanmış bedeni olabilir yani büyük. Yani Kızıl Lord'un zırhı nasıl, bedeni nasıl parçalanıp Kristal dönüştü, aynısı da onun için geçerli yani. Büyük ihtimalle parçaları toplamak onların görevi oldu. Diğerine geçelim. Jade Armor galiba bir bölümü kişi Armor kişi gibi olacak yani. İnsan formu iyi ve kötü form. Diğerine geçelim. Bir taş görüyoruz yani. Kırmızı bir taş. Bu galiba önemli bir taş olacak. Diğerine geçelim. Bunların kardeş olduklarını kanıtlayan tek şey göz renkleri yani. Birbirine benziyorlar yani. Renk, saç rengine dahil bunların. Büyük ihtimalle bu karakterin abi ve ablası olmalı büyük ihtimalle. Diğerine geçelim. Taş daha parçalarını görüyoruz tekrardan. Birimiz bu ilk Jade Armor döneminden kalma. Yani ilk Jade Armor Kızıl Lord'la aynı soydan geldiler. Tüm Denikonları kontrol etmeye sahip. Ve Denikonlar ikiye bölündüler kısaca güç yüzünden. Bazı kötü olanlar Kızıl Lord'un tarafına, iyi olanlar da Jade Armor tarafına geçtiler. Yani bu yüzden aslında Lanzhu ve Kızıl Lord aynı soydan geldiler kısaca. İlk Jade Armor soyundan. Teorimiz buraya kadar da son.